Fabrikası'na götürülmeyi bekliyor. Sadece bu bölgede değil, Kangal'ın farklı köylerinde, Ulaş'ın farklı köylerinde binlerce ton şeker pancarı tarlada kalmış durumda. Bunun ana nedeni özellikle Malatya Şeker Fabrikası'nın iş bilmezliği. Bakın Aralık ayının 10'undayız. Buraya kar yağmak üzere, bu bölge kar yağışının yoğun olduğu bir bölge. Çiftçilerimizin binlerce ton şeker pancarı şu anda tarlada bekliyor. Nakliye araçları gelmiyor. 3-4 gün fabrikada boşaltılmayı beklediğinden dolayı. Fabrika sıra veremiyor. Pancarı dökebileceği alan kalmadığı için. Bu çiftçilerimiz ise bu pancarı başka bir fabrikaya da satamıyorlar. Malatya Şeker Fabrikası ile sözleşmeleri olduğu için. Burada binlerce ton şeker pancarı taşınmayı bekliyor. Zaten çiftçilerimiz artan gübre fiyatları, artan mazot fiyatları ile birlikte zor şartlarda üretim yapmakta, bir de satmakta ciddi sorunlar yaşıyor. Defalarca gündeme taşıdım. Kapattıklarında karşı çıktım. Bostankaya ve Çetinkaya toplama merkezleri, şeker pancarı toplama merkezleri kapatılmamış olsaydı bugün çiftçimiz yaşamış olduğu bu mağduriyeti yaşamayacaktı. O zaman herhangi bir mağduriyet yaşanmayacak. Çiftçimizin tarlada ürünü kalmayacak diyen yetkililerin bugün sesi soluğu çıkmıyor. Buradan iktidar milletvekillerine sesleniyorum. Sivas'ta kafe açacaklarına gelsin çiftçinin yaşadığı mağduriyeti görsünler. Sivas'a bir türlü 20 yılda şeker fabrikası yaptıramayanların, fabrikayı boş verin, toplama merkezlerine dahi sahip çıkamayanların sonucudur bu. Çiftçimiz önümüzdeki yıl bir daha şeker pancarı nasıl ekecek? Bu şu anda 2 aydır tarlada bekleyen ürün fire noktasında da çiftçimize ciddi mağduriyetler yaşatmakta. Ürününü çekmede, tarladan çıkartmakta ciddi sorunlar yaşamaktadır çiftçimizin. Yetkililere sesleniyorum. Bir an önce Kangal'da, Ulaş'ta bu yaşanan rezilliğe, çiftçimizin yaşamış olduğu bu rezilliğe son verin ve çiftçimizin mağduriyetini giderin.
Alo. Geçen biz kamyonu yolun dibine yanaştık. Yükledik lan, kırmaşın dolaşmaz nasıl diyor, şunu aldı gitti. Gider ya, sen şuraya basıyorsun. Bak basıyorsun. Lazım zaman. Böyle su gelir de kurban.
Araba basınca söyledim. Dedi tarif
Ya aradık. Gelecek kontrollerini yap. Daha bitmiş değil bu iş yani. Bu işin devamı var.
Makine yok mu? Yok dedim o.
Evet.